Rabbim hayırlısını ver. Araba gelmiş bir yerden. Selin ağzında kaldım, eve çıkıyor sel. Gücüm yetmiyor artık kapıya. Birinci kata geldi. Evet, benim gibi selde kalan bir tane minik yavru. Allah'a şükür bunu aldım selden. Güvenli bir yere bıraktım da İnşallah bizi de alıp bir bırakan olur diye düşünüyorum. Heh, minik sen burada dur. Şu an Özlüce İlkokulu'nu görüyorsunuz. Denize birleştik artık. Sel geldi yukarıdan doğru. Şu an yağmur da başladı. Evin önünde mahsur kaldım. Okulun birinci katı suyla dolu tamamen. Evin önünü görüyorsunuz. Birinci kat olduğu gibi suyla dolu. İkinci kata doğru yaklaştı. Artık mahsur kaldık. Yağmur da yağmaya başlıyor. Rabbim yardımcımız olsun. Ev suyla dolu tamamen. Acil yardım bekliyoruz. Bakalım nereden gelecek. Şu an kapıyı kırdım. Anca suyu boşalttırıyorum. Kendim duvarın üstüne çıkıyor.
Faaliyet gösteren bir oda ve sıralar.
Hani şey olarak. Lan gireyim. Burası benim 100 metre, şuraya 50 metre de yok var. Çiçek.
Hocam bugün ben çalışmayı bıraktım abi. Bir tane hayırsever abimiz liste istedi, o liste topluyor.
Abi iyi yaptın sen, mahvoldun bize.